Yine elimizin pisi, tişörtümüzün pusuyla <laughs> geldik buraya.
Çok kötü bir haldeyiz.
Maalesef. İki gündür Darboğaz'dayız. Darboğaz bizim kışlık evimizdi karavandan önce.
Evet.
Birkaç videomuzda size paylaşmıştık. Hep gelip burada kalırdık. Şimdi İstanbul'dan iki tane arkadaşımız geldi. Onların da canı çok sıkılmıştı İstanbul'da pandemi sürecinde sürekli evdelerdi. İki gün kamp yapalım dedik. İlk gün sorun yoktu.
Çok güzel geçti.
Harikaydı. Bugün ise sabaha karşı dört gibi böyle bir kara bulutlar, tipini yediğimin bulutu diyorum ben onlara.
Üç buçuk.
Üç buçuk dört gibi belirdiler. Meteorolojiye de hiç bakmamıştık. Bir bakalım dedik. Acayip bir fırtına gösteriyor. Böyle rüzgarı on altı on yedi şiddetinde gösteriyor. Bilenler anlamıştır. Siz bir şey olmaz dediniz.
Biz tabii evet yani yemek falan yerken akşam ne olacak hiçbir şey olmaz ama çünkü güzel, biraz kapalı ama güzel yani. Keyfini geçirdik bir güzel. Ondan sonra saat üç buçukta gördük günümüzü.
Saat üç buçuk oldu. Bizim çadır zaten biraz patlak olduğu için direkt çadırdan kaçtık. Yağmur dolu, müthiş bir fırtına. Arkadaşlar yeni çadır almışlar sağ olsunlar. Onlar da paraya kıyıp beş yüz lira bak toplanıyorlar şu anda. Gökhan Bey merhaba de ya. Neredesin sen?
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Parayı kıymışlar, güzel bir çadır almışlar. Direkt onların çadıra daldık saat üç buçuk dört gibi. Dört kişiyiz çadırda. Rüzgar öyle bir esiyor ki kaldırdı böyle çadırı. Aldı dedik götürecek herhalde.
Çok kötüydü ya.
Bıraktı o anda Allah aşkına.
<chuckles> Dışarıda da bütün eşyalarımız var.
Yırttık.
Bizim çadır var. Üstüne eşyalar falan koyduk aceleyle ama ne durumda olduğunu bilmiyoruz.
Arkadaşların çadırına kaçtık. Gece de sucuk yemiştik. Bu fırtına çabuk geçmezse burada kan çıkar, kan. Gökhan ne diyorsun? Ses ver Gökhan.
Ne diyeyim hocam?
Gökhan kritik.
Oo, sizin çadıra ne olmuş oğlum?
Gece kondu.
Gerçekten çok korkutucu ama güzel anılı bir gün oldu.
Korkutucu. Güzel. Çok güzel bir deneyim oldu. Rüzgarla havaya uçlamak nedir ya?
Evet.
Şemsiyeli amca gibi yükseliyor ya da.
Üstümüzde de <laughs> üstümüzde de ağaçlar var. Onlar devrilecek mi? Ben onu düşünüyorum. Sen o kısımda yoktun çok.
O da o da yani herkesin kendince bir korkuları vardı ama bitti sonuçta. Şu anda güneş çıktı.
Evet. Evet.
Sabah oldu şükür. Şimdi toplanacağız. Eşyalarımızı tekneye yığıp buradan karavana geçeceğiz.
Bak şimdi nasıl alacağım seni hemen. Kal öyle, kal öyle, kal öyle. Gidiyorsun gerçekten.
Ne yapabilirim ki şu an?
Sanacağım.
Dur ip atayım sana.
Gel buraya sen de. Arabanın anahtarını vereceğim mi bebeğim? Günaydın. Evet, küçük küçük tiyolar verdin seyircilere. Patatesimiz var.
Patatesimiz var. Hemen diye getiriyorum buraya.
Ondan sonra başka ne var, ne yapılıyor bu arabada? Lütfen bize bilgi veriniz.
Tabii ki patatesli, kaşarlı ve de yumurtalı sandviç yapacağız.
Of. Vay arkadaş ya.
Yani ekmeğimiz patates olacak. Şey, tek elle, tek elle yumurta kırma.
Ne yarış? Ben seni yenerim yalnız oyunda.
Ben tek elle yumurta kırmayı bilmiyorum zaten. Hadi deneyelim.
E hadi gel yarışalım. Ben de bilmiyorum. <laughs> Evet. Son yılların en büyük tek elle yumurta kırma yarışmasına hoş geldiniz efendim.
Cihan.
Ele gerek kalmadı, zaten kırılmış yumurtalar. Sıfır elle kırma yarışması.
Cihancığım, Cihancığım.
Arabaya döküldü mü acaba?
Arabaya...
Sok sok, tek parmakla kırıyoruz şu anda. Müthiş ilerleme.
Bunu atmak zorundayım, içine girdi.
At bebeğim.
Üzülüyorum ben böyle bir şey atınca. Tek elle kırıyor muyum?
Hadi.
Nereye vuracağım?
İçeri dökmesen. Aşkım ne yapıyorsun? Fedon musun sen?
Oo! Sıra sende.
Oo, altı saniye. altı saniye ne aldı bu arada, söyleyeyim seni.
Sıra sende.
Tamam, ben de.
Ay çok gölgeymiş.
Hazır mıyız?
Evet.
Hokus pokus.
<gasps>
<laughs> Biraz kötü aktı. Hemen silelim onu.
Ne yaptın Cihan?
İş kazası oldu.
Cihan neyle siliyorsun?
Bebeğim.
Peçete yok mu orada?
Bu el silme bezi değil mi?
Evet, el silme bezi o. Yumurta silme bezi değil ki.
Tamam. E tamam, yıkarız aşkım, temizlenir. Peçeteyle sileyim hemen.
Aa, inanamıyorum ya.
Gaza geldim, gaza geldim. Uzun zamandır aşçılık yapmıyorum. Bu sene koronadan dolayı mutfağı açmadık otelin, biliyorsunuz. O yüzden ellerim şey olmuş. Ne olursa işte öyle. Vallahi arabayı batırdık ya. Battı gitti araba.
Tamam, sen lütfen çekime devam et. Yemeği ben yapayım.
Tamam, ben normal şey yapayım, tamam.
Yes, yes. Biraz tuz atıyoruz. Biraz biber atalım.
Şimdi bize bir özet geçer misin? Ne yaptık şu dakikaya kadar?
Patatesimizi üç tane patates rendeledik. Ee, üç tane yumurta kırdık. Tuz ve biber attık biraz da. Şimdi de tavamızı çıkartıyoruz. Koyduk bunu. Bunu şimdi kısık ateşte bekleyeceğiz. Ne kadar bekleyeceğimizi bilmiyorum. Saat tutalım mı?
Tutalım.
Söylemiş oluruz.
Hemen tutuyorum. on altı yirmi üç. on altı mı bu? altı.
Tamam. Altının pişmesini bekliyoruz. Sonra çevireceğiz. Diğer tarafını pişireceğiz. Sonra arasına kaşar koyacağız. Müthiş olacak. O zaman biz...
Kavimler göçünü izleyelim.
Hı.
Şeyi, mekanımızı hazırlayalım mı?
Hazırlayalım bebeğim.
O sende mi?
Hı hı.
Hadi o zaman.
Öyle. Adamlar halıyla gelmiş ya.
Aa, ne kadar güzel.
Halı halı bildiğin evdeki salon halısı.
Müthiş bir fikir.
Bravo. Dün başımıza gelen olayı özetleyecek olursam bir kelimeyle nasıl özetlerdin?
Korkunç.
Neden? Niye böyle bir şey yaşadık biz orada?
Hava durumuna bakmadık.
Evet, eksi bir. Yazı sıcağa güvendik. Ekim'in sıcağına güvenilmez.
Evet. Çadırımız çok kötüydü.
Bir dakika. Tamam.
Burnumu karıştırdın ya.
Karıştırdım, bir şey olmaz.
<laughs> Çadırımız çok kötüydü. Çadırımızın üstündeki o örtüyü biz hiçbir zaman almıyoruz.
Evet. Evet.
Hiçbir zaman derken kışın alıyoruz da hava sıcakken almıyoruz.
O da bir hata.
O da bir hataydı.
Hava durumuna bakın. Kampa çıkarken çadırcı arkadaşlara böyle bir şeyler söyleyebiliriz yani.
Evet, kesinlikle öyle. Yani bizim başımıza gelen şey çünkü başkasının başına gelip yanında da arkadaşı olmazsa çok kötü sonuçlanabilir.
Evet. Yani sağlam bir çadır olmazsa yandınız.
Evet.
O dolu var ya, delik deşik eder adam ya.
Ya mahvolurduk ya. Biz, biz yaşamazdık <laughs> herhalde.
Evet. Yok. Ya kaçacak delik de yok. Açık alandasın. Hani ağaçların altına saklanıyorsan bangır bangır yıldırım düşüyor, bir şeyler oluyor. Ya.
Dört kişiyiz, çadır kalkıyor falan böyle. İki kişi olsak muhtemelen uçacağız.
Hmm. Gittiydik ya. Gittiydik.
<laughs> Çok kötü bir gün geçirdik. O yüzden temkinli hareket etmek lazımmış diyoruz bu saatten sonra.
Yani özellikle Ekim ayından sonra, şimdiden sonra kampa gidecek olan arkadaşların donanımına dikkat edip öyle çıkması gerekiyor.
Evet.
Şakası yok çünkü mevsim, havalar soğuyacak. Ne fark ettik bu gidişimizde Darboğaz'a?
Pislik dışında mı söylüyorsun onu mu?
Pislikten başka bir şey fark etmedik ya. Bu nasıl bir pislikti ya?
Evet.
Ya tuvaletini yapıyor insanlar. Bak insan diyorum.
<laughs>
Çıkıyorsunuz dağlı. Tamam, yapabilirsin. Tuvaleti, doğaya tuvaletini yapmakta bir sorun yok bence. Değil mi?
Evet, bence de yok.
Ama sehpanızı, peçetenizi yanınızda götürdüğünüz poşetin içine koymanız gerekir yani.
Her tarafta peçete, çocuk bezi, kadın petleri. Her tarafta.
Yürünmüyor ya. Ormanın içinde yürünmüyor. Peçete ve o nüfustan dolayı yok. Adım atacak yer yok ya. Biz gidip normalde çöp toplayan insanlarız. Sağda solda çok çöp topladık. Ama o, o peçeteleri de toplayamıyorsun yani.
Onu yapamazdık yani.
Yapamıyorsun ya.
Çok zor değil ya. Giderken çöp poşeti almak yanına.
Evet.
Gerçekten çok zor değil.
Kamptasın. Çıktın çadırından, tuvaletine gideceksin. Yanında bir tane poşetle gideceksin ya.
Evet, bu kadar.
Sonra o poşeti belki tekrar tekrar kullanabilirsin. Koy kenara. En son gitmeden taşımak istemiyor musun? Anlarım. Yak. Öyle git. Neyse. Konuyu değiştirelim. Ne yiyoruz?
Yemeğimiz olmak üzere.
Üzere mi? Güzel. Müthiş hareket geliyor şu anda.
Gelebilirsin.
Asıl illüzyon burada diyorsun. Hoppa! Uuu, sandviç dediğim bu mu?
Ha, bu işte.
Sen ne yaptın bebeğim bize ya?
Sevmedim.
Sevmez miyim ya? Şu anda ağzımda tadını hissettim ya.
Of, kaşar erimeye başladı.
Bunun püf noktası kısık ateş ve kapak. Ve el yakmamak.
Biraz daha <laughs> açalım konuyu.
Konunun nesini açabilirim ya? Kısık ateş ve kapak.
Ne bileyim. <laughs> Yani ne yapacaklar?
<laughs> Kapağı kapatacaksınız. Kısık ateşle yapılacak.
Tamam. Ben anlamayanlar için soruyorum. <laughs>
<laughs> Çok iyisin.
Sağ ol.
Domatesi kabuğu yiye, yiyemeyenlerden misiniz? Çünkü ben onlardanım. Ay.
Hadi gitti. Bugün arabayı batırdık. Yerde yine domatesli omlet yaptık. Benim tipe bak. <laughs> Gözü düzeltemedim ya. Kaçırmayayım.
Of.
Bu nedir be arkadaşım ya? Bi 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 bi. Bu yemeğe bir isim verelim mi? Beraber verelim gel. Nedir yemeğin ismi?
Ne olsun?
Şaşı bakıp şaşırtan.
<laughs> Güzel.
Güzel, benim yemeğim bu oldu.
Ay tabağımızın güzelliğine bak ya.
Çok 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 güzel.
Hmm, lezzet.
Hadi yiyelim, soğutmayalım bir tane.
Hadi. Şu havalara bak bizdeki ya.
Vallahi billahi tam Instagram fenomeni oldun ha. Gel sana araba kullanmayı öğreteyim. Ben zaten biliyorum. <laughs> Hadi gel burada bir antrenman yapalım.
Yapamam ya. Gerçekten çok korkuyorum.
Hadi bir antrenman yapalım.
Ama korkuyorum.
Ama çarpacağın hiçbir yer yok güzelliğim. Öpeyim bir tane gel. Hadi. Hadi gel deneyelim.
Ama bir şey yaparsam rahat bırakacağım beni.
Ne yaparsan?
Korkarsam.
Vites kırarsan mı?
Korkarsam beni rahat bırakacağım.
Bırakacağım bebeğim.
Söz mü?
Söz. Hadi.
Bir de araba gelirse bırakırım.
Araba gelirse direkt sağa çek. Çek el frenini kaç.
Var mısın?
Yapamayabilirim.
Gel deneyelim be.
Çok panikliyorum.
Tamam bebeğim.
Panikliyorum.
İstediğin zaman bırak. Hadi gel. Ne yapıyorum bebeğim? Ne kadar geç olsa o kadar iyi senin için değil mi?
<laughs> Evet.
Korkma hadi yaparsın ya.
Oyalanıyorum.
Sadece sekiz tonluk bir araba.
Ya yan devrilirsek? Bütün ev giderse?
Yan devirme. Yan devirme aşkım.
Ya bir arabaya çarparsam?
Çarpmazsın bebeğim. Fethiye'ye kadar gider misin buradan merkeze?
Hayır canım, hayır. Sadece bu, bu toprak yok. O kadar.
Bakacağız.
Hayır Cihan. Ama ısrar etmeyeceğine söz verdin.
Bakacağız.
Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok olaylı bir hafta geçirdik. Arkadaşlarımız vardı İstanbul'dan. Kampa gittik. Kampta battık. Fırtınaya yakalandık. Teknemiz girdi çıktı.
Neler neler.
Etti. En sonunda sabah otele vardık. Teknemizi bıraktık. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Bir güzel duş aldık. Çıktık Karaot plajına geldik.
Ama hala çok uykusuzuz.
Evet. Fazla var. Ee, Karaot plajı Fethiye'de bu sene yeni belediyeleştirilmiş, belediye plajı haline getirilmiş bir yer. Fethiye yolunuz düşerse mutlaka uğrayın, orayı da görün.
Evet, mutlaka çok güzel bir yer gerçekten.
Onun dışında başka kapanışta vereceğimiz bir bilgi var mı?
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Zile bas.
Aynı zamanda zil var, evet.
Zil var. Ayrıca son bir haberim var. Fethiye Spor'un basketbol takımı birinci lige çıktı bu sene. Ve bugün Galatasaray'ı konuk ettik Fethiye'de.
Evet.
Skor alalım.
Skor e, doksan bire seksen iki yendik.
Yendik Galatasaray'ı. Galatasaraylı arkadaşlara geçmiş olsun. Fethiye Spor'u buradan canı gönülden tebrik ediyoruz.
Tebrikler. Şak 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 şak.
Spor kazandı. Centilmenlik kazandı. Olaysız maç olmuş.
Tabii ki öyle, Galatasaray'a yenilmek bile bir şey yani bence.
Tabii bizim için Galatasaray tarihinde ilk defa geliyormuş Fethiye'ye bu arada.
<laughs>
Artık unutmazsınız bize Galatasaraylı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik mi?
Geldik. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkürler.
O zaman çok teşekkürler.
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.